Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, bugün bir duyuru yapacağım. Ee, yeni bir kanal açtım. Bu kanal kendi e, şahsi adıma yönelik. Ee, açma sebebimi söyleyeyim. Açma sebebim şu an bulunan Bilgisayar Dünyası kanalını konseptini bozmamak. Yani e, arada konu, yani kanalımızla alakası olmayan e, birçok e, videolar geliyor. Ben paylaşmak istemesem de hoşuma giden videoları paylaşıyorum. Ve e, bundan sonra konseptimizi bozmamak amacıyla bu kanalda sadece bilgisayar, yazılım, donanım, güvenlik, e, network sistemleri, grafik derslerine belki ileride oyun programlama gibi dersler olacak sadece. O yüzden e, diğer tarz videolar için de e, yayınlamak istediğim zaman şu anki açmış olduğum e, YouTube kanalını orada yayınlayacağım. Onu kullanmamdaki amaç bu. E, ekranda zaten e, kanalıma abone olun diye göstereceğim size. Sol tarafa koyarım büyük ihtimal, şu sol tarafa. Evet, oraya tıkladığınız zaman kanalıma abone olabilirsiniz. Ee, çok zor bir şey olmasa gerek. Yani bir butona basıp kanala abone olacaksınız. Ee, olursanız, destek çıkarsanız e, beni mutlu edersiniz. Sevinirim. Ve e, bir ufak daha duyurum var. En son attığım videoda sizlerden konu belirtmenizi, ben de o konuları sırasına göre çekeceğimi belirtmiştim. Ee, güzel bir ilgi geldi. Notların, e, yorumların hepsini not şeklinde aldım. E, bir iki tanesini çektim hatta. Bunları e, birin, ayın birinden sonra yayınlamayı düşünüyorum yavaş yavaş. Onun dışında söyleyebileceğim pek bir şey yok. Derslerimiz gene aynı şekilde devam edecek. Kanala tekrardan söylüyorum. Abone olursanız e, benim için güzel olur. Bu kanal için de güzel olur. Kanalın e, kendi bünyesindeki videolar dışında video paylaşılmaması için güzel bir yöntem olur. Yani kanalımızın kendi doğrultusunda gitmesine neden oluruz. Bu video bu kadar arkadaşlar. Ee, izleyip abone de olur, destek çıkarsanız hepinize teşekkür ederim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere.